Baba! Acıktın mı? Ne yemek istiyorsun?
Fark etmez prensesim, sen ne yersen ben de yerim.
Benim canım makarna istiyor. Ben gidip marketten malzeme alacağım.
Tamam, araba anahtarını vereyim ben sana. Sen al gel her şeyi.
Babacığım yemeği hazır.
Prensesim teşekkür ederim. Sofraya koy, geliyorum. Tuzu az mı oldu?
Tüm tuzu döktüm baba.
Biraz az geldi bana sanki. Ama iyi, teşekkür ederim.